Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Şu anda saat geç olduğu için e, şey açamadım, yani webcam'ı açamadım. Saat bire geliyor. E, göstereceğim taktik arkadaşlar gerçekten para basıyor ve şu anda da Elite Premium'umuzun bize vermiş olduğu bir saatlik RAW'u kullanıyorum. Bu RAW'u da sanırım sadece Dorion map'inde kullanabildiğimiz için ben de öyle bir rastgele slotlara dedim deneyim. Acaba drop atar mı diye bir düşündüm. İyiyken de böyle düşünmüşüm. altmış üçüncü seviyede olmamıza rağmen bulunduğum mevkide tam olarak buradayız arkadaşlar. Buradaki slotlardan bizlere Priest ve Rogue yani okçu itemları atıyor. Bu itemların da arkadaşlar artı yediye bastığınız senaryoda üç M gibi güzel paralara satabiliyorsunuz. Yani bazı videolarda sanırım arkadaşlarımız yirmi sekizinci seviyede bunu yapmamızı istemişti. Ama ben şu an altmış üç levelim ve bayağı patır patır düşüyor. Ben dünkü bir saatlik hakkımı kullanmıştım sanırım. E, günlük bir saatlik bir raw hakkınız var Elite Premium'da. Bunu da burada değerlendiriyorum arkadaşlar. Nitekim dünkü bir saatte bayağı şimdi depoma attım, onları göstereceğim sizlere. Priestler, Rogiler falan doldurdum abi. Hatta şey yapalım, bir piyasasını da sizlere göstereyim. Yalancı çıkmayalım. Bilgisayarım biraz zorlandığı için RAW'u durdurdum arkadaşlar. Şimdi şöyle sizlere Priest'in artı yedi itemlarını göstereyim. iki buçuk M gördüğünüz gibi. Burada artı altısını dokuz yüz K'ya atmış bir kardeşimiz. Kafalık bile yok mesela pazarda. Direkt kafalık bassak bir tık daha pahalıya bile atabiliriz şu anki piyasaya göre. Gerçekten hani seviyemizin yüksek olmasına rağmen bu itemların artı üç artı dört şeklinde düşüyor olması sevindirici. Oradan bayağı bir avantajlıyız aslına bakarsanız. Şimdi burada yine RAW'umu kullanıp düşürmeye devam edeceğim. Arkadaşlar tam kaydı kapattım. İki tane Priest itemi düştü ve biri artı dört olarak düşmüş. Gerçekten bu bayağı iyi. Bir tanesi de artı iki. Bunlar böyle toparlansın. Envanterimi doldurayım. Yani doldurduktan sonra falan gösteririm sizlere. Bu partiden de bakalım kaç tane Priest'imiz var. Şuradan devam edelim. Bir burada, iki var hocam. Bu make'miş. Devam ediyoruz. Okçu. Üçüncü burada bir kafalımız var. Devam edelim hocamlar. Dört yine bir zırhımız var. Yine bir burada balta. Beşincimiz var mı? Son gelen neymiş? Bu da Priest'miş. Bu da artı üç olarak beş tane arkadaşlar şu anda Priest item'ı düşmüş. Zırhlar genel anlamda artı dört olarak düşen var. Artı üç var. Güzel. Artı üç artı dört arası düşüyor zaten. Bakalım son bir lootumuz kaldı. Row'umuz da bitmek üzere galiba. Günlük bir saatlik bir süre veriyor. dokuz dakikası kalmış. Hocamlar farklı bir günden daha herkese selamlar olsun. Ee, ben dün arkadaşlar bir saatlik yine raw süremi kullanarak orada belirttiğim mevkide farmlarımı yapmaya devam ettim. Bayağı bir Priest item'ı var. Ve yine birkaç tane daha video izleyerek bunları nasıl basacağıma baktım. Common Skill Scroll diye bir item var arkadaşlar. Bundan daha düşük Bir deri olan itemleri basıyorlardı. Bunlar da muhtemelen o item'da basılır gibi düşünüyorum. Bunları yine farm yaptığımız mevkide ben bunlardan da yani common scroll'dan düşürmüştüm. Hatta depomu da gösterelim abi sizlere. Şöyle depocuya geldik. Bankaya geldik daha doğrusu. Burada arkadaşlar üçüncü sayfadan itibaren iki günlük farm hasılatım duruyor burada. Bayağı bir prest item'ı var bunların içerisinde tabii ki. Burada yine düşen mavi potları da buraya ekledim. Bunların içerisinden sadece, bu arada balıkçılığı bir denedim ben. Ee, balıkçılıkta bildiğin kendi halinde A F K bir şekilde soluncanınız bitene kadar baya baya balığı kendi halinde tutuyor. Gerçekten sevindirici. Ben burada bin tane falan almıştım. İşte dört yüz kırk tane kalmış. Yine müsait oldukça bırakırım. Buradan da ek gelir elde ederim gibi düşündüm. Uzatmayalım şimdi. Sadece prest olan itemları envanterime bir çekeyim. Ardından bunları basma aşamasına geçelim. İnşallah çok fazla para yemeden güzel güzel buradan karlarımızı elde ederiz gibi düşünüyorum. Gerçekten altmış üçüncü seviyede yirmi iki levellik slotlardan bu denli para edecek itemları düşürüyor olmamız da ayrıca sevindirici. Hatta bunun öncesinde şu, e, tuttuğum silahları da bir şey yapalım abi. N P C'ye satalım. Bunların getirisi ne kadar ona da bakmak istiyorum. Şöyle envanterime toplayabildiğim kadar, e, silahı toparladım. Bakalım kaç K verecek. Çöplerinden de yani bir getiri sağlayabiliyor muyuz? Bunu da görelim. Şöyle seri seri atayım abi. Bunlar değersiz itemlar. Camdan baktığım piyasaya göre of, yüz K'yı geçtik lan. Abi beklediğimden çok daha iyi bir sonuç alıyoruz şu anda. Bayağı iyi. yüz elli iki K geldi. Bakalım bunlar içerisinden para eden itemlar hangileri? Artı yediler mi acaba? Birkaç tane artı yedi vardı içerisinde. Sanırım onlar ediyor bir şeyler. Yo, birer K ediyor. Bak burada beş K'dan itemlar var arkadaşlar. Yine iki K'lar falanlar filanlar. Bir tane var burada bak mesela. Silver'lar on beş K ediyor bak. Silver'lar bayağı değerliymiş. Bunu görmüş olduk. Güzel. Silver itemları on beş K falan ediyor arkadaşlar. En değerlisi o. Bunları şöyle yüz elli iki K'dan sattım hocamlar. yirmi beş K'da böyle iki yüz K. Şöyle bir parti daha eşya toparladım. Bu arada pazara baktığımda şeylerin de yani bu Mac'in de itemları para ettiğini gördüm arkadaşlar. Yine onlar da iki buçuk M'den, e, satılabiliyordu. Ama Warrior sanırım yani savaşçılar para etmiyor gibi duruyor şu anki piyasada. Yani ediyorsa da sanırım yavaş satılıyordur. Hatta şöyle sizlere Mag'in de gösterelim abi beraber. Bakalım Mac Heavy diye yazalım. Mac'ler de yine üç aşağı beş yukarı iki buçuk üç M'den falan satılıyor. Artı yedileri. Ama şu anki, e, senaryoda ben Priest basmayı düşünüyorum. Priest'ler sanırım en hızlı satılan item arkadaşlar. Şöyle bir toparlayıp gelelim bakalım. İnşallah buradan fazlasıyla karımızı elde edip baya baya paramızı <laughs> basmak istiyorum. Evet, sadece Priest itemlarını toparladım arkadaşlar.
iki saatlik farmımızdan iki, dört, altı, sekiz, on altı, on sekiz tane sadece Priest item'ı düşürmüşüz. Onun dışında gördüğünüz zaten diğer, e, karakterlerden de nitekim aşağı yukarı on sekiz tane falan çıkar yani çok rahat. iki tane burada Common Upgrade düştü arkadaşlar. Az önce söylemek istediğim item buydu. Bu da yine oradaki slotlardan düşen itemlar arasında inşallah bu itemdan istiyordur basarken. Çünkü bu itemin bir tık alt segmenti sanırım deri diye adlandırılan kısımda bu item kullanılıyordu. Bakalım burada inşallah totalde de ne kadarlık bir paramız var. İşte üç M'e yakın bir para var. iki tane de skill book hala bankamda var arkadaşlar. Olmadı onları satar. Yine burada item basmaya çalışırız ama tamamen amacımız tabi burada gelir elde etmek olduğu için sanırım common, e, upgrade var arkadaşlar. Onun altında bir ürün yok. Bu rare'yi ben zaten o nadir olan parçalarda kullanmıştım. Yine common isteyecektir diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim demircimizin yanına. F'e mi basmamız lazımdı abi? Sağ klikti galiba. Şöyle gidelim. Evet. Item upgrade diyoruz burada. Tıklıyorum hocamlar. Evet. Bu şekilde olmuş olması lazım. Kabul et diyelim. Seri seri gidelim bakalım. İlkinden yandı mı abi? Heh, geri geldi item. Güzel. Artı beş oldu. Ben hatta hepsini bir artı beşe sürükleyeyim. Ne kadar bir para gitti onu da söyleyeyim sizlere. Şu an iki M sekiz yüz otuz yedi K'mız var. Evet, tüm itemlarımı arkadaşlar artı beşe kadar getirdim. Zaten sanırım dörde kadar hiç yakmıyor. Totalde de işte sekiz, dokuz, on, on bir yani yedi tanesini yakmışız. Yani beşe göre biraz fazla yandı gibi düşünüyorum. Çünkü daha bunları yediye kadar sürüklememiz gerekiyor. Onun dışında artı altı olan her item dokuz yüz K, bir M gibi bir para sağlayacak bizlere. Buradan yani artı altı gelen itemlar da gerçekten güzel getiri sağlar. Hatta ilki geldi abi. Minimum üç tane altı almamız lazım ki verdiğimiz upgrade scroll'lar en azından parası çıksın. Bu arada elli tane common upgrade scroll aldım arkadaşlar. Az önce N P C üzerinden. Bunları, e, göstermemiştim sizlere. Totalde de işte elli iki tane kullanmış olacağız ama hala on dokuz tane var ve ikinci artı altıyı alamıyoruz abi. Çok fazla yanıyor. Hadi oğlum. Güzel. İkinci artı altımız geldi. Eğer ki bütçemiz yeterli olursa bunları yediye sürüklerim ama haddinden fazla yanıyor gibi düşünüyorum şu anda. Ee, en kötü envanterimde bu arada dün grup zindandan iki tane skill book elde ettim arkadaşlar. Bayağı şanslıydık dünkü grup zindanda. Abi kafalıklara geçiyor, zırhlar. Oğlum bir tane de pantolon ver bize. Bir tane de pantolon ver. Haydi. Abi yanma be, gözünü seveyim. Bu arada şu item olmadan oyunda edindiğim bilgilerle arkadaşlar deniyorsunuz, olmuyor, izin vermiyor. Bu, e, kendi item'ını almanız lazım bilmenler için benim gibi. Abi gel artık ya. Çok yaktım be kankam. Bu gelmesi lazım.
Abi biz niye bu kadar şanssız olduk ya? Bunları da basacağım abi. Parası çıktı da yani. Al bunları da yak be kardeşim ya. Sonunda bir tane yedi geldi. Arkadaşlar çok şanssızız ya gerçekten. Bence bu kadar zor geçmiyor bunlar. Hadi oğlum bunu bari ver be. Adamsın lan, vallahi adamsın. Güzel. üç M kârdayız arkadaşlar. Hatta bizim bir M'imiz de duruyor. Ya çok fazla da para yemedi ha. bir buçuk M falan para yedi. Buradan dört buçuk M kârdayız. dört buçuk M kârdayız. Mac'in itemlerini de basabilirim şu senaryoda. Ya biraz şanssız gittik ya. Vallahi biraz şanssız gittik. Aslında bir tık şanslı olsak gerçekten efsane paralar dönüyor. Ya bu taktik harbiden para basıyor arkadaşlar. Hiçbir maliyeti yok. Kendiniz elli de kesebilirsiniz o slotları. Zaten altmış üç levelde yirmi iki levellik slotu bir zahmet kesersiniz diye düşünüyorum. Nitekim hasar bile vurmuyorlar. Sadece skill attığınız için pota ihtiyaç duyuyorsunuz. Hatta pazarımın şu şekilde üç parça itemin ayarlamasını yaptım. Direkt açalım abi. İkişer buçuktan itemlerimi. dört M'den de skill book'umu attım abi. Arkadaşlar pazarımın kuralı yani biraz zaman geçti. Ben de işte real hayattaki işlerimi falan hallettim. Abi skill book'un satılmasını beklerken artı yediye bastığımız iki tane item'ı satmışız gördüğünüz gibi. Hesabımızın bakiyesi altı küsür emlere falan çıktı işte. Ben yine rahat duramadım. Gittim abi aynı mevkide. Ee, bol bol Priest ve Magi itemleri kastım arkadaşlar. Şöyle toplamda otuz dört tane Meg ve Priest item'ımız var. Bunları hızlısından artı beşe sürükleyeceğim. Bakalım inşallah buradan güzel bir sonuçla ayrılmak istiyorum. Yani üç buçuk M bizi kesmedi abi. Buradan inşallah güzel güzel karımızı elde edeceğiz gibi düşünüyorum. Hatta ilk önce Priest'i basıp ardından yine Meg'i mi bassam? Yani ben bir şekilde hallederim arkadaşlar. Toplamda otuz dört taneden inşallah güzel bir sonuçla karşınızda olurum. Hocamlar sadece Priest itemlarını artı altıya kadar sürükledim. beş dedim ama altıda kayda gireyim dedim yani sizlerin çok fazla vaktini almamak için. Burada da üç, altı, dokuz, on tane var. Yani temennim tabii ki üç tane almak. Bu arada iki, iki buçuk M gibi bir para harcadık. Yani maksimum iki buçuk M harcamışızdır. Bir tane yedi bizim tüm paramızı, maliyetimizi kurtarıyor aslında ama biz de tabii ki bu işi güzel bir karla kapatmak istiyoruz. İlk artı yedimiz geldi, adamsın. Bugün inşallah yüzümüz gülecek ya. Üst üste geçirdiği zaman geçiriyor ama yandı mı da yakıyor maalesef ki. Hadi oğlum be. Bir tane botumuz da gelsin. Yapma şunu işte be. Yakma üst üste. Yakma güzel oyunum. Ver artık, adamsın. iki buçuk M e, şu anda net karımız var. Hadi oğlum. beş M olsun hadi.
beş M yapmak istiyoruz. Yapma işte bunu be. Artı altıda bu arada satsak yine güzel bir karımız var ama risk alıyoruz ve gerçekten değiyor. Şu anda beş M karımız var. Çok güzel. Bu yandı. Bir tane de pantolon olursa seti tamamlayalım hocam. Yapma be. Neyse beş M'de güzel bir kar bence. iki buçuk M'den çok çok hızlı gidiyor arkadaşlar bunlar. Hızlısından Mac itemlarını da basacağım. Hatta on tane de burada Common Upgrade Scroll'umuz da kaldı. Güzel. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Mac haddinden fazla yandı. Hatta iki tanesini ben direkt hani altıya getirip direkt yediye vurdum. O şekilde gitti. Yani beş tane altı olduğunu varsayabiliriz. Yani burada da bırakamam. Beni biliyorsunuz zaten. Abi burada vuracağım ne olursa olsun. Hiç gelmese bile yapacak bir şey yok. Hadi oğlum ama bir tane var ver. Sonuncusu gelir mi? Mac üzme bizi be. Sonuncusu da gelmedi. Gerçekten üzdü bizi. Neyse en azından kardan zarar ettik. iki M falan galiba buraya da bir para gittiğini varsayarsak yine üç M falan net karımız var buradan da. Yani genel anlamda karlıyız arkadaşlar baktığımızda ve video boyunca yedi sekiz M falan kastık. Bununla hani çok uğraşmadık bile, ücretsiz Elite Premium vermiş olduğu RAW'u bırakıyorsunuz. Zaten Dorion map'inde bu RAW çalışıyor arkadaşlar. Orada patır patır yani sadece mavi iksir harcayarak bu itemleri rahatlıkla kasabiliyorsunuz. Destek amaçlı çıkarken like ve abonenizi bırakmayın. Bu taktiği de sizler de değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.